Destek direnci daha önce anlattık. Nedir, ne değildir? Psikolojik destek, psikolojik direnç, Fibo destekleri, Fibo dirençleri. Fibo destek direnç, onu ben uydurdum. Yani bir, bir, iki, üç, beş, sekiz muhabbetini ben daha önce hiçbir yerde duymadım yani en azından. Hani ben duymadım. Büyük ihtimal kimse, siz de duymamışsınız ya da görmüşsünüz, size söyleyeyim bu da söylüyor falan diye. Ben duymadım. Ama bir, bir, iki, üç, beş, sekiz direncini ben duymadım daha önce. Onun için ayrı bir video yapabilirim YouTube için. Ama onu anlattım diye şey yapıyorum, düşünüyorum. Şimdilik yeteri kadar anlattığımı düşünüyorum. Videoda var. Şimdi mum çubuklarını biliyorsunuz zaten. Trend çizgileri oluşturmak için TradingView'de şu araç çubuğunu kullanıyorsunuz. Şunlar ki şu araç çubuğunu kullanıyorsunuz. Ben genelde şunu kullanıyorum. Uzatılmış trend çizgisi. Bunun ayarlarından sağını solunu uzat diye şey yapıyorsunuz. Solu genişlet, sağı genişlet diye sonsuz çizgi çekiyor size. Bu şekilde baktığınızda, grafiği uzaklaştırdığınızda başka herhangi bir yere değiyor mu değmiyor mu, doğru trendi çizdiniz mi çizmediniz mi onu gösteriyor. Trend çizgileri en az iki noktadan oluşuyor zaten. Bunu artık herkes biliyordur hani. Ama mevzusu o değil. Şu şekil iki noktadan oluştu mu bir trend oluyor değil. Asıl doğru trend, burayı not edin, her yerde duymazsınız. En fazla çizgiden geçen trend, en fazla muma dokunan trend. Asıl ana trend. Şurada bakıyorsunuz, bu iki trend çizgisi çizdin. E doğru mu bu acaba? Doğrulaması, en fazla trendi bulmanız gerekiyor. Şu şekil mesela. Bakın şu trendi çizdik. Bu ikisi kaldı. Başka hiçbir şeye değmiyor. Bu doğru mu değil mi? Yorumunu yaparken bu niye buradan döndü? Ya da bu niye buradan döndü? Bunun buradan dönmesinin sebebi bu da. Evet ama bu niye buradan döndüğün sebebini bulmanız lazım sizin. Onu da deneyerek buluyorsunuz arkadaşlar. Onun başka bir yolu yok. Eğer siz yapmıyorsanız grafiği. Bak bir, iki, üç, dört. Kısa zaman diliminde dört farklı yerden dönmüş. Buradan bakıyorsunuz. bir, iki, üç. Şunları da sayabilirsiniz. beş, altı. Ana trendi bu yani. Ne oluyor bu peki? Bu yeşili kırmadığı sürece aşağı bu düşmez. Bunu aşağı kırarsa yamulur. Nereye yamulur? Öncelik şuraya kadar yamulur. İlk yatay desteğe kadar, destek direnç videolarında anlattık. Bunu kırmadığı sürece bu böyle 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 gidecek. Ana trendi bu. Çünkü en fazla noktaya temas ettiği trend bu görünen. Yatay olarak da trend çekersin bilirsiniz. Herkes onu çeker. Twitter'da hep görüyorsunuzdur. İşte şöyle bu, bu bölge buraya gelecek.
İşte yok, yok şuna gelecek. Sonra da buna gelecek. Twitter fenoları hep şey yaparsa şu bölgeden alınır. İşte bu buraya de değerse bu bölgeye alırız. Buraya de değerse. Dedikleri hep budur. Bu herkesin gördüğü. O yüzden hep sürekli yanıp yanıp duruyor ya onlar. Herkesin gördüğü bu. Hani bu, şu kabak gibi belli zaten bunlar burada. Bunu sen görüyorsan bunu market maker da görüyor. Herkes görüyor. Ama şu muhabbeti işte herkes görmüyor. Şu trendi. Onlar niye terste kalıyor? Şuna bakıyor çünkü. E diyor ki buraya gelir bu. Hatta burası olmaz. Buradan şey yapar. Bu bölgeye gelir. Burada alıyor. Mesela gelse bile burada alıyor. Hop buradan çakılıyor aşağı. Ondan sonra niye çakıldı oluyor. Niye çakıldı? Çünkü sen burada ana trendi kaçırdın. Ana trendi kırdı. Düzeltmeye girdi yani artık. Olay o. Şunu kullanarak kısa şeyde hani manuel olarak çizebilirsiniz ama onu tavsiye etmem. Hani tek şey şöyle rastgele. Arada ben hani yapıyorum onu. Şu şekil. <clears throat> Ama şu aracı kullanmanız sizin için daha iyi. Çünkü sonsuz çizgi çektiği için doğru mu değil mi daha kolay öğrenebilirsiniz. Daha kolay görebilirsiniz. Trend. Mesela şu doğru trend mi? Hani çizdik bunu şimdi. E değil. Yani burada hiçbir yere değmemiş işte. Burada başka bir şey var. Yani şu noktası F iki. Bunun trendi şu olabilir. Şu şekil. Peki iki tanesine değdi. Bir daha gelirse şundan çektiğin trende değil bir altına değecek. Kısa vadede şeyde on beş dakikalık aradaki farkı görebilirsin. Yani futures oynuyorsan şu arada likidite oluyorsun işte. Trend açısı denen bir şey var bir de. İdeal trend açısı normal sağlıklı yükselen bir coin'de kırk beş derece arkadaşlar. kırk beş dereceyle gidiyorsa sıkıntı yok o coin'de demektir. Şöyle kırk beş derece hala gelmemiş. kırk beş derece güzel şey yani dümdüz yukarı doğru gidiyor grafiği. kırk beş derecenin üstüne çıktığında orada sıkıntı başlıyor işte. Mesela şu an Bitcoin'de şişme döneminde, yani şuradan baktığında kırk beş derecenin üstünde şeyi açısı. Yani elli altı derecelik bir yükselme var ama normal sağlıklı yükselme kırk beş derece. Trend açısını çok kullanmanıza gerek yok. Çünkü benim hep bahsettiğim muhabbet biliyorsunuz kripto ve TradingView farklı şeyler. TradingView'in alayı şuradaki <laughs> trendlerin, işte fiboların, indikatörlerin, formasyonların bile hepsi klasik düzen için yapılmış. Yani kırk beş derece ideal trend açısı kim diyor? Klasikler diyor. Kripto klasik mi? Değil. Onu şu an bilemiyoruz işte. Onun testleri, retestleri hala yapılmadı. Kriptoda belki ideal yükseklik açısı altmış derece. Onu henüz kimse bilmiyor. Çünkü kırk beş derece bakmışlar. İdeal yükseklik açısı yüz yıllık borsada kırk beş derece olunca güzel oluyor ya demişler. kırk beş derece iyidir gelmiş onun yorumu. Ama kripto henüz daha sekiz yıllık on yıllık bir borsa şeyi, ürünü. Doğal olarak ona kırk beş derece iyidir. Çok kaba taslak bir söylem olur. O yüzden bunu çok sallamanıza gerek yok. Ama sağda solda kitaplarda, orada burada, YouTube'da, YouTube'da göreceğiniz şey kırk beş derece ideal açı filan derler. Çok önemli değil onlar. Trend çizer.